Ne yaptın turşu dönemi?
Turşuyu boşaltıyorum. Şöyle de kanoza koyacağım. Büyük kanoza.
Geri biberlerin fideleri oldu.
Şöyle fidelerini ektim he.
Turşu bitmedi.
Diyorlar ki bizim turşumuz çürüdü diyorlar. Turşu çürür mü? Ha bak nasıl güzel hem bak şuna.
Değil mi? Tuzun, sirkenin için.
Sanki bugün yapmış gibi bak hele.
Geçen seneden ekiyorsun, geri biber çıkana, yeni biber turşusu olana kadar yiyorsun herhalde, değil mi?
Çok güzel bak. He, daha var. He.
Değil mi? Şuna baksana ya.
Ha ne güzel. Şuna baksana.
Kıtır kıtır daha bak.
Sapsarı. Kıtır kıtır hiç.
Kola şişesi.
Yumuşuyor diyorlar. Yumuşar mı bu?
Buna da şey derler.
Yumuşamaz ki.
Keşke bidona koymasaydın derler ama yapacak hiçbir şey yok. Çok oluyor.
Niye diyeyim ki büyük kanavuzlara da yaptım böyle.
Camlarda olunca da böyle,
Böyle hediye gönderdim. Mesela birisine böyle güzel iyi oluyor.
değil mi? Kendi alıp cam şişeye koyuyordu yani.
He. Götürenler böyle götürüyor.
Lahana, en çok lahana turşusu yendi ama, değil mi?
He, lahana turşusu yendi, biber kaldı.
Lahana çabuk bitiyor. Ha, iyi bak, eline sağlık hanım.
Lahanaya sevdiler. He.
Şimdi bunu ne yaptın? Yemek için mi ayırdın?
He. Kanoza koyacağım. Şunlardan boşaltayım. Şöyle bir küçük kanavuzum var.
Her cam kavanozu oradan kullanıyor.
İki şişe boşalttım mı bir kanoz oluyor.
İyi bak.